Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte saçlarıma bakım yapacağız. Bu arada kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama dün saçlarımı papatya suyuyla açmıştım. Tabii zamanla böyle her gün sıkı sıkı açılacak. Böyle. Şimdi bakım yapacağız. Neden? Çünkü ben bugün böyle bir saç maskesi aldım ve bir an önce bunu denemek istiyorum. Hindistan cevizi ve keratin saç maskesi. Şimdi o zaman geçelim. Temiz saçlar diyor. O yüzden önce bir şampuanla yıkamalıyım. Dalin'le mi yıkasam yoksa Johnson Babies'le mi? Bence Johnson Babies. Evet, Johnson Babies. Bununla yıkayacağım. Şimdi bunu saçımızda maskeyi 5 dakika bekletmeliymişiz. Bakalım nasıl olacak? Fark olacak mı? Şimdi saçlarımın önceki hali şöyle bir resim çekeyim. Evet, saçlarımın önceki hali bu şekilde. Bu arada sarılıklar belli oluyor buradan. Oradan belli oluyor mu? Bakın mesela şurası çok sarı. Evet. Şimdi önceki hali bu şekilde saçlarımın. Şimdi de bir anda video çok uzun sürmesin diye sihir yapacağım ve saçlarımın tüm bakımına bitmiş olacak. O zaman arkadaşlar ben şimdi böyle saçlarımı önce şampuanla yıkadım. Sonra maskemi sürdüm ve 5-6 dakika falan beklettim. Sonra yıkadım. Saç kremi de sürdüm bu arada. Pantene'in banyo esnasında. Şimdi durulanmayan ürünlerimi süreceğiz. Mesela ben eğer kıvırcık saç istiyorsam, bir dakika şu anda düz saç istiyorum da. Kıvırcık saç istiyorsam benim zaten saçlarım kıvırcık. Bunu kullanıyorum. Morfose'nin bu saç köpüğünü kullanıyorum. Ya da yani bunu da kullanıyorum. Yanında da banyoda bukle belirginleştirici bu maskeyi kullanıyorum. Ama bugün bunu kullanmadım. Şimdi keratin, Elidor'un bu keratin şeyini sıkacağım. Süreceğim. Bir de bundan sıkacağım. Bu saç uzatmak için. Bir de kıvırcık saçta bunu kullanıyorum. Bir de böyle bir şeyim var.
Böyle bir şey var. Ben bunu sık sürme gereği duymadım. Birazcık saçlarımı şöyle önce kurutuyorum. Suyunu sıkarak alıyorum. Evet. Devam. Tamam, bence yeterli böyle. Biraz tarayalım. Bu arada duş esnasında saçıma masaj da yaptım, saç diplerimi. Önce şöyle biraz tarıyorum. Bu arada küpelerim böyle bayağı bir taradım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu sürsem mi arada kaldım ama bence gerek yok yani. Şimdi. Bir dakika. Bence tamam, nemli saç diyor. Çünkü ben o yüzden kurutma çabasındayım şu an. Bence nemli. Tamam, bence yeter. Şimdi böyle tutamlara ayırarak bunu sürüyorum. Bu arada çok güzel kokuyor. Bu arada bunun şampuanı ve saç kremi de var. Onu da almayı düşünüyorum. Ben aslında solak değilim. Sağ elimi kullanıyorum ama sağ elim maalesef biraz böyle şişmişti yani. Salıncaktan düştüğüm için olmuştu. İyileşti ama biraz ağrıyor hala. Ama sıkabiliyorum. Ama ağrıyor sıkarken. Mesela şimdi sıktım. Evet. Bence birazcık daha sıkmalıyım. Bir dakika. Elim ağrıdı. Zaten benim genelde kahküllerim şey oluyor. Düz oluyor ama yine de kullandım. Kuruduktan sonra da papatya suyu süreceğim. Dışarıdan güneş de var.
Tamam. Sıra diğer tarafın bakımında. Zaten diğer taraf o esnada kurumuş. Yani nemlenmiş demek istedim. Yine önce bunu bir tarayalım. Bu arada bu kaynaklardan tekrar taktıracağım. Evet. Elimi böyle sıkıyorum. Elimi de ıslak olduğu için sıkmakta zorlanıyorum. Kayıyor. Bundan da tarayayım. Evet. Bu boncukları bu arada nerede yaptırdığımı soruyorsanız yazlıkta yürüyüş yolunda yaptım. Yaptırdım. Mersin'de. Bir tane de yıldızlı yaptırmıştım. Hatta belki videolarımda görmüşsünüzdür. Düştü. Havuzda düşmüştür büyük ihtimal. Evet. İnşallah böyle düz, güzel, düz kalır. Hatta çok az da saç güzelleştiren bu kremden çok az. Çok az deyip ben bunları böyle araya vermeyeceğim. Şöyle koyacağım. Daha sonra. Bunu çok kullanmıyorum. O yüzden daha sonra kullanırım demeyeyim. Ama kullandığım illaki bir zaman olur. O saç kremini. Bu da çok güzel bir koku verdi saçıma. Evet, böyle tarıyorsunuz saçlarınızı. Bu arada maske çok hoşuma gitti. Daha tabi yorum yapamıyorum maske hakkında. Çünkü daha saçlarım kurumadı. Daha saçlarımın kuruması lazım yorum yapabilmem için. Aa, saçlarımı tararken maalesef örgüm böyle oldu. Tarak değdi maalesef. Neyse, bir şey olmaz.
Ben onları tekrar örmeyi biliyorum. Tamam. Çok dikkat etmelisiniz bu boncuklara. Saçınızda tararken hemen şey olabiliyor. Tamam. Oldu. Evet. Çok az daha keratinden sürüyorum. Ve bitti. Aslında bu keratinde ısı da uygulamanız lazım. Yani düzleştirici. Ama ben kullanmayacağım çünkü saçlarımın şey olmasını istemiyorum. Yani uzamasını engelleyebiliyor o yüzden. Evet, kuruduktan sonra papatya suyumu sıkarım ve tamam. Bununla da diplere. Şimdi masaj tarağım içeride kaldığı için banyoda elimle masaj yapacağım. Zaten sabah onunla yapmıştım. Tamam. Evet, saç bakımı bu şekildeydi arkadaşlar. Kuruduktan sonra sizlere bir shorts'ta saçlarım hakkında bilgilendirme yaparım. Bakın sizlere bir şey göstereceğim. Bu aralar keşfetimi salmayan o Lollipop Duo Gratis. Ben bunu popüler olmadan önce aldım. Tamam. Bir de lip balmımı da süreyim mi? Süreyim bence. Bu da Hair Core. Bunu da yeni aldım Watsons'tan. Ay. Açamadım. Sonra sürerim. Evet arkadaşlar, sizleri çok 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 seviyorum. Bu benim için değişik bir video oldu. Umarım sizler için de güzel, değişik ve eğlenceli bir video olmuştur. Zaten Shorts'tan saçlarımın son halini atacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.